Aferin. Tam yetiştirdiğim gibi davrandın bugün. Benim oğlum gibi.
Görevim efendim.
Aramızdaki kırgınlığı da unuttuk değil mi oğlum?
Evet efendim. Evet babacığım. Hem benim size karşı nasıl bir kırgınlığım olabilir ki? Lütfen o günkü davranışlarımdan dolayı affedin beni.
Kızmadım ki affedeyim oğlum. Hadi ben artık şirkete döneyim. Yapılacak çok şey var. Sen de işinin başına.
Emredersiniz. Bana oğlum demek için o kadar bekledin ki baba. Artık ağzında eğreti duruyor.
Bora Bey.
Gel Tarık.
Macit, Macit yavaş, sakin ol biraz.
Anne neden bana söylemedin? Aklından ne geçiyordu?
Macit ben...
Anne senin yüzünden o Bora denen adamın önünde zor duruma düştüm.
Macit, ben işin buralara geleceğini nereden bileyim? Baban Macit bilmesin dedi, ben de sustum.
Anne, bir daha ne olursa olsun bana yalan söylemeyeceksin, anladın mı? Bir tane bile yalana tahammülüm yok artık.
Babam seni görmedi değil mi?
Merak etmeyin efendim.
Bir şey bulabildin mi?
İşimize çok yarayacak birini buldum efendim.
Şahika?
Evet. Kızın geçmişi karanlık. Şimdi de babasıyla başı belada. Paraya ihtiyacı var.
Yani?
3-5 kuruş verirsek her istediğimizi yaptırabiliriz. Kimse de sizden şüphelenmez.
Ya yeter artık, git. Annem gelecek, dayım gelecek. Git Allah aşkına ya.
Gideceğim Şahika, gideceğim. Ama dediklerimi unutma. Parayı getirmezsen yakarım seni.
Git hadi git. Ben ne yapacağım şimdi ya? Ne yapacağım ya? Ne istiyorsun gene?
Ne oldu yavrum, ben geldim.
Ben başkası sandım seni ya.
Kim sandı?
Ya pazarlamacı mıdır nedir? Geldik kapıda 2 saattir gitmiyor. Zor kovdum ya.
Aman olur öyle şeyler.
Sen ne yaptın?
Ay sorma Şahika.
Ne oldu?
Nezahatler. Onca başlarına gelen yetmedi. Şimdi de evden atıyorlar garibancıkları. Ay biliyor musun? Hem de atanlar akrabaları. Vallahi Şahika bu insanoğlunda hiç acıma kalmamış çocuk.
Çocuklar, asmayın bakayım yüzünüzü. Hadi alın bakalım çaylarınızı için.
Ne yapacağız biz anne?
Nezahat, sizin arkanızda dağ gibi ananız var. Onursuz akrabalarınız da alsınlar evlerini başlarına çalsınlar.
Eksik olma anne ama...
Aması ne evladım? Evinizden atılmışsanız ne olmuş? Gelirsiniz burada bizimle yaşarsınız.
Sizinle mi?
Evet, ne var yani?
İyi ama size yük olmayalım.
Ay yük mük ne biçim laflar bunlar Asım? Almayayım seni ayağımın altına şimdi.
Ama biz yine de bir çaresini düşünürüz. Değil mi Asım?
Evet Nezahat, buluruz bir çaresini.
Tamam, siz çaresini düşünene kadar gelin burada bizimle yaşayın. Bak odan içeride hazır. Menekşe içinde yere bir şilte atarız olur işte, bitti gitti.
Macit. Macit oğlum, neden beni anlamıyorsun?
Anne ben anlayacağımı anladım. Anne şu an çok sinirliyim, sonra konuşalım.
Macit.
Anne lütfen.
Peki. Peki sen nasıl istersen. Ben odama çıkıyorum.
Macit canım, iyi misin?
Ailemin sorunlarını elin adamından dinliyorum. Nasıl iyi olabilirim? Annem bunu bana nasıl yapar ya?
Bir de anneni düşün Macit. Onun neler yaşadığını anlamaya çalış. Belli ki babam böyle olsun istemiş.
İyi de neden?
Neden bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Annene haksızlık etmemen lazım.
Neriman.
Macit, annen çok acı çekiyor. Hem seni hem babanı korumaya çalıştığı için ona kızamazsın.
Güzel gözlüm benim. Herkese ve her şeye iyi gözle bakıyorsun. Biz sakın birbirimizden bir şey saklamayalım, tamam mı?
Hı.
Nadir.
Beni dinle İnci.
Neyini dinleyeceğim ha? Neyini dinleyeceğim? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Yine ne işler çeviriyorsun?
Bak bugün oraya gelip her şeyi anlatabilirdim ama yapmadım. Sana bir şans daha verdim.
Ne saçmalıyorsun sen?
Her şeyi anlatacağım İnci. Ama görüşmemiz lazım. Hemen.
Falım dondu yani. Hadi Nevriye abla ya. Nevriye abla neredesin?
Afetlerdeydim, günleri vardı oradaydım.
Ama bana bak, saat 3'te geleceğim dedin, saat 4 oldu yani. Eve kaçta geleceğini tutturamıyorsun, İnşallah o fal tutacak. Çay demleyeyim mi, içecek mi?
Yok yok kızım, içim dışım çay oldu. Hani fincanın? Neyse halin çıksın falın. Hı. Oh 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 oh.
Tövbe tövbe, ne oldu?
Biri var kız.
Gerçekten mi?
Bak bak, yol var burada. Her kimse bu er kişi beraber yola çıkıyorsunuz.
Ay, Nevriye abla ya, biz çıksak çıksak Hacı Bekir yokuşunu çıkarız yani, ne yolu?
Efendim?
Yok bir şey.
Vallahi 3 vakte kadar bir yola çıkıyorsunuz. Bu er kişi kimse birlikte bir yol alıyorsunuz kızım. 3 saat mi desem, 3 gün mü desem.
3 saniye mi yoksa Nevriye abla geldi. Aa! Sen mi geldin?
Hayırdır? Kimi bekliyordun?
Kısmeti.
Ne?
Aman ya, yok bir şey. Nevriye abla var da fallaşıyorduk biz de. Hadi.
Ha, yok. Benim hiç fallanacak halim yok ya. Biraz konuşalım mı?
Bir şey mi oldu yine?
Macit.